Uranyum olmayan ürün almıyorum. Sandviçim bile uranyum. Atan iyi misin?
Ben daha çok beyazım.
<laughs> Daha beyaz hayatının daha çok. Geri geliyoruz önce. Aga orada Elden Ring var aga, orada Elden Ring var. Lan! Zenci!
Zencinin dönüşü.
Elleyecek bizi!
Zenci elleme.
It's a spooky month. Buldum Atan. <laughs> Atan buldum Atan.
<laughs> Hayır. Kaç lira onu alabiliriz bu arada, güzel olur.
40 bin.
40 bin?
40 bin. Evet, 40 bin.
Anlaşıldı. Onu bir tık bırak. Lütfen yapma. Canım. Really?
I am sorry little one. Şimdi beni öp. Ne? Daha doğrusu öldürmeyi becerdik ama.
Neyse, seni şu kutunun içine koyacağım. Umarım eğlenirsin orada. Eğlence kutusuna hoş geldin.
Michael! Michael! Michael, don't leave me here! Michael!
Fil abi kargonun içine etti. Her şeyin fiyatı sıfıra indi. Aman ya.
Are you sure? Are you sure?
Fakirleştirildik aga, fakirleştirildik. Her şeyin fiyatını düşürdüler.
Abi burada, abi benim peşimde.
Abi ben adamın arkasındayım. Oh shit. Ben de sandım. Holy shit. Elden Ring boss'u maşallah. Elimi alabiliyorum. Oh shit. Oh shit. Hayır. Hayır. Hayır.
Geçmiş olsun.
Aga ne zamandan beri Sans'ın şeyi neydi? Abisi neydi?
Faşist. Ne yiyorsun?
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika. Can I get a kiss? Can I? And can you make it last forever? Can you?
<laughs> Sınıfa verecek kadar var mı hatan?
<laughs> Dondurmayı ister misin? Hayır. Leave me alone. Leave me alone. What the fuck? What the fuck?
Lan bu ne?
Benim kafa. Holy shit. Paranın.
Bu ne oğlum?
Get the fuck out of here, guy. Get the fuck out of here.
Oğlum bana ne oluyor?
Hayatta mısın? Hayatta mısın?
Hayattayım.
O
Önde durma bence.
çok uzun süre hayatta kalamayabilirsin. Yaklaşma.
Doktor bana ne oluyor doktor? Doktor bana ne oluyor?
Yaklaşma bana, uzak. Gidebildiğin kadar uzağa git. Kendini bir yere kapat. Şu anda tehlikelisin. Seni patlatabilirim.
Oha kapı. Çıkırsam ne olacak?
Uzak dur. Uzak dur benden.
Aga hayır.
Oğlum bu adamdan nefret ediyorum. Evet.